Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte efsane sistemle ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar çok uzun, çok özür dilerim, uzun süredir yoktum. E, fakat artık geri döndüm. Her gün düzenli bir şekilde video gelmeye devam edecek. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar e, şu anda e, bazı büyük şehirlerimizde kar görülmekte. Bunu şu an V X Chart'tan göremiyor olabiliriz. Fakat bunu Windy'den çok rahat bir şekilde görebiliriz. E, Ayın iki e, şu anda ev sistem max evresi böyle. Yani e, sistem küçüldü mü? Yok, aslında küçülmedi. Son derece güzel devam ediyor. E, sistem gerçekten güzel olacak gibi duruyor. Gerçekten birçok şehre güzel kar getirecek. O zaman hemen e, başlayalım. Sistemin başı, hatta sistem biraz kaydı diyebiliriz ileriye, yani okulların açıldığı tahminlere, e, tarihlere. Fakat biz karın asıl başladığı tarihe doğru gidelim. Buradan başlayalım. Ayın dördünün e, öğlen saatlerinde İstanbul'a bir yağış girebilir. Yer yerde e, yer yerde Kocaeli'de e, kar yaratabi-, kar yaratabilir. E, Bursa'da yer yer sulu kar, yer yer kar, yer yerde yağışlar görülebilir. Çok ileriye gittik. Ardından ise e, dördünün akşam saatlerine doğru Ankara'ya kar yağışı, Bursa'ya yer yer sulu kar, yer yer kar yağışı, Yalova, Yalova'da yer yer sulu kar, yer yerde yağmur görülebilir. Ee, onun dışında e, Antalya'nın, Akdeniz'in yükseklerinde kar görülebilir. Ayın beşinin sabahlarında bu kar yağışı İsta-, e, Ankara'da devam edecek. Bursa'da e, sulu kar veya kar kendini ça-, daha çok yağmura, yağışa çevirecek. İstanbul'da kapalı hava veya açık hava bekleyebiliriz. Bakalım basınca bakalım. Basıncı şu anda söylemiş mi? bin on dört, aslında o kadar da yüksek basınç mı? Değil. Evet. Ayın sekizinde ise Ankara'ya bir el gibi uzanan bir kar, kar var. Ayrıca İzmir'e çok güzel bir kar vermiş, fakat bunun kesin o fakat ben bunun kesin olduğunu sanmıyorum. Bu yağış İstanbul, Bursa için de geçerli. Bence şu bu en güzel tarih. Üç büyük şehrinde kar aldığı tarih olarak gösteriliyor. Ankara, İzmir, İstanbul. Bence burası gayet güzel bir tablo şu anda bizim için. Devam edelim. Ardından bu kar, e, İz-, İzmir'de yağışa dö-, dönüşecek. Bursa'da, Bursa'da ve İstanbul'da kar devam edecek. Fakat Ankara'da kend-, özelliğini yitirecek. Ardından ise İstanbul'un Avrupa yakasında, İstanbul'un Avrupa, Avrupa yakasında yağ, yağmur ve yağışa başlayacak. E, başlayabilir. E, Asya yakasında ise yer yer sulu kar, yer yerde kar görülebilir. Bursa'da kar yağışı devam, devam edecek. Aynı şekilde Ankara'da da kar yağışı başlayacak.
Ardından ise ayın dokuzuncu sabah saatlerinde yeniden Ankara'da bir kar bekliyoruz. E, bu Çanakkale için ve Trakya kesimi için de geçerli. Ayrıca Konya'da e, güzel kar alabilir aynı dokuz sabah saatlerinde ve Antalya'nın yüksekleri de buna dahil. Ardından ise Ankara'daki kar, kar biraz hafifliyor. Koy-, Konya'nın kuzeyindeki kar kayboluyor ve e, merkeze doğru yer yer sulu kar, yer yerde kar görülmeye baş-, başlanabilir. Bursa'da kar gör-, görülebilir. İstanbul'da da yağışlar görülebilir. Ardından ise tam burada. Burada yeniden Konya için, İstanbul'un Avru-, e, Asya yakası için, Bursa için güzel bir kar yağışı görülebilir. Aynı şekilde Afyonkarahisar, Kütahya gibi şehirlerimizde, e, bu kar yağışına dahil. Aynı şekilde Kayseri'de kar alabilir. Ayın on birinin, e, akşam saatlerine doğru İstanbul, İstanbul'da yer yer sulu kar, yer yerde kar görülebilir. E, Bursa'da kar görülebilir. Ank-, Ankara'da kar gör-, gö-, e, görülmesini şu anlık beklemiyoruz. Konya'da da kar görülmesini ayın on biri için çok beklemiyoruz diyelim. Fakat ayın on bir, on ikisinin, e, sabaha karşı Konya'da bile kar görülebilir. Aynı şekilde Bursa için de geçerli. Ardından ayın on ikisinin sabah saatlerinde Bursa'da ve İstanbul'da bir kar yağışı görülebilir. Erzurum'da ve Doğu Anadolu'nun, e, büyük bir, e, kısmında da aynı şekilde. Ay ardından ise bu kar yağışı yavaştan kayboluyor diyelim ve İstanbul'da ayın on dördünde yeniden kar kalıyor yani. Ayın on dördünde hatta on beşinde küçük küçük hala yağabilir. Şu anlık bizim elimizdeki veriler bu kadar. Ee, isterseniz, e, iki meter temperature'a da bakalım. Hani iki metre sıcaklığa. Yine güzel sıcaklıklar vermiş, gayet kar için uygun sıcaklıklar. Hatta gayet güzel sıcaklıklar. Ülkede max sıcaklık on yedi demiş. En yüksek, en düşük olduğu zaman bilemiyorum. Snowdepth'e bakalım hemen arkadaşlar. Ankara'da dediğim gibi, e, kar yağışı olacak. Ha, Konya'da bir kar yağışı olabilir. Bursa, Bursa'da kar yağışı görebilir, e, ayın birinin sabah saatlerinde. Yarın Şubat'a giriyoruz bu arada. İnşallah Şubat ayı bizim için bol karlı bir ay olur. Aynı şekilde ayın beşinde de Ankara'da bir kar yağışı başlayabilir. Bursa'da da aynı şekilde. Ardından ise burada dediğimiz sistem geliyor ve Ankara'da belki on bir yedi santimlere kadar çıkabilen kar yağışları görülebilir. Aynı şekilde gerçekten güzel kar yağışları bizi bekleyebilir.
Ardından ise burada devam ediyor. İstanbul'da nedense o kadar büyük bir kar birikimi gözlenmemiş. Yani İstanbul'da diyeceğim kadarıyla o kadar büyük bir kar birikimi yok. Fakat yine güzel kar yağışı alacak. Yani aldığı yağışlardan dolayı belki e, kar ka, yani kar örtüsü gözlemlenmeyecek olabilir. Olabilir diyorum. Gözlenebilir. Ve Sky'dan direkt yağışlara bakmıyorum. Direkt zaten yağışlara baktığımız için buradan direkt şey bakalım. E, dediğim gibi ayın e, ayın otuz birinde Ankara'da bir kar birikimi var gördüğünüz gibi. Ayın birinde de bu kar yağışı devam edebilir. üç dört santim santimlere kadar çıkabilen kar yağışı gelebilir. Konya için boş vermiş şu anlık. Kütahya için, Kütahya merkez için üç santim vermiş ayın üçü için. Ardından ise sıfır santim Bursa merkez, hatta, hatta on iki, on iki santim çıkabilen kar yağışları vermiş. Bakalım biz max evrimize doğru gidelim. Burada e, herkes şehrinde bakabilir. Bakın, bakın. Ayın o yedisinde yine Ankara, e, şu anda Ankara'da kar alıyor, aynı şekilde devam ediyor kar almaya. Ankara yine ayın e, yedisi gibi böyle şu anda olduğu gibi kar alabilir. Doğu Anadolu'dan şu anlık Ventuska için hiç bahsetmek istiyorum çünkü zaten çoğu yirmi santimin üstünde kar alıyor. Bu, bu şehirler için bunu söyleyeyim. Fakat aşağıda sorularınız olursa kesinlikle cevaplayacağım. Ve bakın. İşte burası max evre denilebilir mi? Bakalım bir daha be. Biraz daha bir detaylıca bakmaya devam edersek. Evet, daha da bir max evre gözükmüyor diyelim. Evet. Ayın onu muydu? dokuzu. Heh, dokuz daha iyi. Ankara'nın merkezi on beş santim. Güneylere doğru ilerledikçe ve ayrıca güney e, güney e, güneydoğuya doğru ilerledikçe kar artabilir fakat yani yine yirmi santimlere kadar çıkabilen kar yağışları. Bursa merkez için on sekiz yirmi bir santime kadar çıkabilen bir kar yağışı, kar yağışı görülebilir. İzmir için bile kar demiş arkadaşlar. İzmir için altı santim bir kar yağışı gözlenebilir. Bence gayet güzel. Ben gayet beğendim bu arada. Bence gayet güzel. Ankara'nın Ankara için tahminlere bakalım. Yine ayın ay altı, dokuz, on iki kar yağışı gözlenebilir. İstanbul'a çok vermemiş diyelim ama yine de e, vermiş. bir santim iki santim kadar bir kar yağışı gözlemlenebilir. Balıkesir böyle bakmamız gerekirse yine güzel bir kar yağışı var. Bütün yurt için. Windy'ye geçelim. Windy arkadaşımız yine biraz sallamış gibi duruyor. Bakın şimdi. bir iki üç. Tata. Kar derinliğine bakalım. Aa, aslında böyle güzel bir haritası varmış Windy'nin.
Bakalım kar derinliğinden en fazla olduğu zaman ne zaman? Oraya gelelim. Burada güzel. Burada daha güzel. Ankara için to sekiz nokta dokuz santim kar derinliği vermiş. İstanbul için iki, iki nokta üç santim kar derinliği vermiş. Konya için bakalım on dokuz nokta sekiz santim Konya için güzel vermiş gerçekten. Ee, bildiğiniz gibi bugünlerde yine bir kar yağışı var. Ee, bu kar yağışına e, bugün akşam falan gerçekten etkili olabilir. Bir bakalım isterseniz şeylere Windy'den, çünkü güzel gösteriyor Windy'den. Ee, Ankara kar alabilir. Ee, altı dokuz. Aynen. Saat altı dokuz. Tamam. Sabah saat altı ile dokuz arası kar alabilir. on iki, on beş, on sekiz e, ayın ayın ardından ayın birinde yani yarın e, kar alabilir. Güzel bir kar yağışı alabilir. Ayın ay, saat üçte sulu kar alabilir. Ardından yeniden kara dönecek, dönecek diye gösteriyor şu anda. E, şu anlık iki günlük e, söyleyeyim çünkü çok sonrasını söylemek gerçekten çok şey olmaz. E, mantıklı olmaz. Belki tutmayabilir. Sonra üzülmenizi istemem. Gösterdiği gibi. Gördüğünüz gibi. İstanbul'a da bakalım. İstanbul'a. Ee, Windy İstanbul için daha çok kar demiş fakat bu ay kar değil, e, yağmur demiş. Fakat e, bu yağış ya e, bu yağışlar e, sulu kara, hatta kara bile dönebilir. Ama fakat o kadar yüksek bir ihtimal vermiyorum. Yine bugünlük bu kadar diyelim. Başka İzmir'de bakalım yani. İzmir'den de takipçilerimiz var çünkü. İzmir'de ayın üçünde yağış görülebilir. Bu da en yakın yağış tarihi İzmir'deki. Tamam arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuzu bu kadar yapalım. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.